Sevgili dostlar merhabalar. Yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün güncellenen Ocak iki bin yirmi üç itibariyle güncellenen engelli raporuyla alınacak araçları hazırladım sizlere. Efendim daha önceden bu videoyu hazırlayacaktık ama birçok marka, yani birçok yüzde doksanın üzerindeki marka fiyat güncellemelerine gitti. Biz de güncellenmelerin açıklanmasını bekledik. Bugün açıklanan güncellenen fiyatlarla bu videoyu son haliyle atıyorum. Bundan sonra da diğer markalarda güncelleyince fiyatları onların da hem C S U V hem sedan hem hatchback hem de en ucuz alınabilecek engelli indirimiyle araçların tamamını bir seri videolar halinde bundan sonraki süreçte bulacaksınız. Ondan önce videoya geçmeden önce arkadaşlar şunu söylemem lazım. İnanılmaz çok şikayet geliyor. İnanılmaz çok sizlerden bilgi akışı var. İşte engelliye araç yok. Araç var ama elli bin, altmış bin, bazı araçlara göre yüz bin T L üzerinde fiyatlar çıkarıyor. Abi liste fiyatlarıyla bize söylenen fiyatlar hiç birbirini tutmuyor. Bunun sebebi ne? İşte sizin yaptığınız videolarla e, bayinin bizden istediği arasında fiyat farkları var. Arkadaşlar bizim sizlere yaptığımız olması gereken fiyatlar ama bayiler şöyle bir yol izliyorlar. Araçta seramik kaplama var, cam filmi var, aksesuar paketi var. O yüzden de işte bu aracın fiyatı bu fiyat. Aksesuar paketi olmayan araç elimizde yok diyorlar. O yüzden de bizdeki fiyatla bayinin, bazı bayilerin diyelim, hepsini zan altında bırakmayalım ama bazı, yani yüzde doksan olan maalesef bayinin işte böyle yollar izleniyor. Neden? Araç yok. Araç bulunurluğu daha az. Bunu da lehlerine, fırsatlarına çeviriyorlar maalesef. Ülkemizde dönen oyunlar, dönen fırıldaklar. Bu engelli limiti devletimizin engelli vatandaşlarımıza verdiği bir hak ve bu hakkı da bu şekilde gasp edemez kimse. Bunlar etik değil. O yüzden elinizden geldiği kadar bu şikayetlerinizi CİMER'e bildirin, yazın derim. Bazı bayilerde yirmi bin, bazı bayilerde elli bin lira liste fiyatlarının dışına çıkıldığı söyleniyor. İşte araba var ama elden otuz kırk bin T L vermeniz gerekiyor gibi birçok şikayetler var. Bir de hani hangi araçlar bazı bayilerde bulamıyoruz, bazı illerde bulamıyoruz. Arkadaşlar tek bir bayide sınırlı kalmayın. Hani bir bayi telefon açtık, istediğimiz araç yok diye hemen bırakmayın peşini. Başka illerde, başka ilçelerdeki bayilerde arayın. Çünkü bazı bayiler daha yoğun, daha aktif çalışıyor. Orada bir yoğunluk var ama bazı bayilerde bulamadığınız araçlar bulunuyor. Daha tenha bayileri kesinlikle buradan yakın illerinizdeki, yakın ilçelerinizdeki bayileri aramanızı tavsiye ederim. Sevgili arkadaşlar, zaten bu bayilik sistemi gerçekten inanılmaz böyle hantal.
Aslında bayilerin şu anda yaptıkları şey markalara, logolara zarar vermekten başka hiçbir işe yaramıyor. Hatta geçen sene ülkemize birçok markanın C E O'su gelip bir toplantı haline girdiler ve çok yakın bir zamanda bu könhe bayilik sistemi tamamen değişiyor. Sizler internetten aracı göreceksiniz. Bazı, e, A V M'lerde aracı inceleme şansınız olacak ve arkadaşlar ödemenizi yapacaksınız ve teslimat noktaları olacak. Oradan da aracınızı teslim alacaksınız. Bölge bölge servisler olacak. Yani bayilik sistemi değişiyor. Zaten değişmesi de gerekiyor. Gerçekten inanılmaz bayiler ait oldukları markayı küçültmekten, onları halkın gözünde değersizleştirmekten başka şu anda hiçbir işe yaramıyorlar. Bunu söylemiş olayım. Sevgili arkadaşlar, bu ve buna benzer başka şikayetleriniz varsa karşılaştığınız olumsuzlukları bu videonun yorumlar bölümüne yazın. Bunları ifşa edelim. Hangi bayi ise, kim yapıyorsa bunlar bilinsin. Bunlar çünkü dediğim gibi devletin vatandaşına yaptığı, e, hizmettir. Böyle bir ayrıcalık tanımıştır. Bunu kimsenin suistimal etmesine izin vermeyelim. Efendim tekrar videomuza geçelim. Videomuzu bekliyorsunuz. Hangi araçları kapsıyor biliyorum. Ondan önce kısa iki tane hatırlatmam var. Bu ve buna benzer videolara ağırlık veriyoruz. O yüzden kanalımıza abone olarak bizlere destek verin. İkincisi de Instagram Otomobil Dünyası elli dokuz Instagram hesabımızı mutlaka takibe alın. Çok kısa kısa güncel konuları ele aldığımız bir Instagram sayfamız var. Mutlaka takibe alın. Videomuza geçelim. İyi seyirler. İlk aracımız SsangYong Korando C S U V. Benzinli bir beş turbo otomatik vites. Bulunurluğu arkadaşlar daha fazla olan ilk aracımız, bulunurluğu nispeten diğer markalara göre SsangYong'un çok daha fazla. Korando C S U V benzinli bir beş turbo otomatik sekiz yüz doksan beş bin T L fiyatı var. Ö T V'siz dört yüz doksan beş bin T L'ye satın alabiliyoruz. Bir diğer aracımız çok tercih edilen, çok sevilen, geniş Nissan Qashqai. Efendim C S U V olarak geçiyor yine. bir üç motor, X-Tronic, Tekna, otomatik vites, dokuz yüz seksen yedi bin T L fiyatı var. Ö T V'siz beş yüz elli bin liraya alınabiliyor. Nissan Juke B S U V olarak geçiyor arkadaşlar. Nissan Juke yine bir Nissan modeli. Nissan Qashqai gibi Nissan Juke da oldukça tercih ediliyor. B S U V kategorisinde bir sıfır Tekna otomatik vites yedi yüz seksen bin T L fiyatı var. Ö T V'siz dört yüz otuz bin T L'ye Nissan Juke'a sahip olabiliyoruz. Nissan Juke'un arkadaşlar bir sıfır Platinum otomatik vitesli versiyonu sekiz yüz elli üç bin T L, Ö T V'siz dört yüz yetmiş bin T L'ye de alınabiliyor. Biraz önce sizlere bir sıfır Tekna'yı söylemiştim. yedi yüz seksen bin T L, Ö T V'siz dört yüz otuz bin T L, bir sıfır Platinum otomatik vites sekiz yüz elli üç bin T L, Ö T V'siz dört yüz yetmiş bin T L'ye alabiliyorsunuz. Sevgili dostlar, Ocak ayında fiyatı açıklanan araçların sonuncusu Opel Mokka. Dediğim gibi açıklanır açıklanmaz hemen hem sedan hem C S U V hem B S U V hem de hatchback'lerin seri videolarımızla devam ediyoruz. Son aracımız Opel Mokka B S U V bir iki benzin Elegance otomatik vites dokuz yüz on sekiz bin T L fiyatı var. Ö T V'siz beş yüz kırk bin T L'ye bu aracı da alabiliyoruz. Efendim hem Tucson'ları merak ediyorsunuz hem Volkswagen T-Roc'ları merak ediyorsunuz. Birçok otomobille ilgileniyorsunuz. Kimisi o kadar sınırda ki dokuz yüz binin T L'nin üzerinde bir zam yiyip işte bulamamaktan endişe ediyorsunuz. Bütün endişelerinizi biliyorum. Gerçekten bazı modeller dokuz yüz küsür bin lira. Şu Ocak ayında bulamazsam Şubat ayına geçersek Şubat ayında gelecek bir zamla bir milyon limitinin üstünde çıkıyor. Ama ben bu arabayı çok almak istiyorum. Şu anda da otomobil bulunmuyor diyorlar. Birçok bayi sıraya yazıyor arkadaşlar. Sıraya girmeye çalışın. Çünkü sıraya girdiğiniz zaman en azından ön siparişiniz alınmış oluyor. Tekrar hatırlatmamda fayda var. Birçok bayi arayın. Yakın il ve ilçelerdeki bayilerle iletişime geçmeye çalışın. Maalesef otomobil bulunurluğunun işte ülkemizde bir yüz doksan beş ülke var ve bu yüz doksan beş ülkenin yüz doksan dört otomobili bulabilirken ülkemizde bir çip krizi, tedarik krizi, savaş krizi, şu krizi, bu krizi diyorlar. Bakın yarın muhtemelen Aralık ayı satış rakamları açıklanacak. Arkadaşlar yüz yirmi bin, yüz elli bin bandında bir satış rakamı açıklanması bekleniyor. İşte otomobil bulunmuyor, otomobil yok deniliyor ve satış rakamları ortada. Çünkü hepsi ederinin üstünde satış politikası güden fırsatçı bir zihniyetten ötürü oluyor. Allah herkesin yardımcısı olsun. Bir sonraki videoda buluşalım. Kendinize iyi bakın.